Kozmo.
Ne lan?
Gel yemek yiyelim gel. Ne yapıyorsun? Sana diyorum lan.
Boğazında kalsın. Ayı.
<laughs> Düzgün konuş lan. Düzgün konuş. Ne diyorsun sen? Allah Allah.
Söyle.
Neyi söyleyeyim? Neyi söyleyeyim? Ha.
Bu ne? Bu ne? Bu ne lan?
Ne yapacağım bunun ne olduğunu oğlum ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapacaksın?
Ne olduğunu merak ediyorum. Söyle lan.
İyi bakalım söyleyelim dur. <laughs> Söylemeyeceğim lan.
Gerizekalı gibi gülüp durma karşımda. Söyle lan.
Tamam Kozmo, çok korktum.
Söyle lan.
Çok korktum. <laughs> Söyleyeceğim tamam.
Aferin. Söyle. Hadi.
Bu Kozmo enerji içeceği. Yani bunu içtiğimiz zaman enerji alıyoruz, anladın mı?
Nasıl yani? Ben gibi.
Yok, sen gibi değil. Bunu biz içiyoruz, enerji alıyoruz. Sen de tam tersi elektrik alıyorsun. Anladın mı ne demek istediğimi? Onda sıkıntı yok.
Dediğini anlamadım.
<laughs> Nasıl anlatsam oğlum sana ya? Nasıl anlamıyorum ben onu anlamıyorum yani. Anlayamazsın zaten Kozmo, anlayamazsın. <laughs>
Ben de içsem olur mu? Söyle.
Sen içemezsin, içersen ölürsün. Niye içiyorsun? Bu bizim için, bu insan için insan. <laughs> Allah Allah.
Ben neyim lan?
Vallahi sen nesin? Sen robotsun oğlum. Robot olduğunu unuttun herhalde.
Ben de sen gibiyim. Sen.
Yok, sen ben gibi değilsin. Sen robotsun lan. Canımı sıkma benim. Robotsan robotluğunu bil lan.
Bana gerizekalı gibi davranma.
Bak.
Salak mısın sen? Salak.
Lan oğlum bak.
Kes.
Sus. Düzgün konuş. Gebertirim vallahi seni bak. <laughs> Allah Allah. Nasıl konuşuyorsun sen?
Şaka yaptım. Kızma.
<laughs> Aferin, aferin, aferin. Şaka yapacaksın tabii. <laughs>
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Kozmocuğum. Buradan takipçilerine selam söylemek ister misin?
Onları seviyorum.
Teşekkürler canım benim. Teşekkürler. <laughs>